Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şu maçı yapacağız. Dream League Live maçı yapacağız. Onu oynayacağız. Kadrom bu. Yedeklerim bunlar. İki tane Türk, Uruguaylı Maxi Gomez, Brezilya Coutinho, bir de Kemal Rosa var. Böyle defans kalecimiz siyah. Luis. Koçlarımız kırk. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musun? Burada Son ve Alisson'un hepsini Alisson'la Son duracak ve hepsi gelecek çünkü seksen üçlük oyuncu alacağız kadroya. Ben baktım da seksen üçlük defans oyuncusu yoktu. Şimdi bir tane maç oynuyoruz. Ve maç aranıyor. Ve karşı tarafta Antoine Griezmann var en iyi olarak.
Geldi, bitti. Sorun yok. İyiyiz değil mi?
Bakalım bu maçı alabilecek miyiz?
Güzel.
on sekizinci ligdeyiz.
Nasıl durum içeride? Yok. Anladım. İyi bir de ben alayım bakalım. Belki neşesini yerine getirir.
Trabzonspor ve Neymar.
Ey Allah'ım ya.
Belhassa. Diaz'a pas attı. Diaz, Diaz oradan geldi. Diaz, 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 Diaz vurdu. Diaz atamadı. Pozisyon Diaz kaçırdı. Brahim Diaz. Handi. Gomez. Ulan son gidiyor şimdi. Son, son, son. Son gidiyor arkadaşlar şimdi son. Son. Üf. Oradan Gomez olsun. Olsun Gomez. Olsun. Bu Handi. Oradan Gomez. Oradan
Eski o güzel yaşantıma dönmek için.
Oradan Hoppe. Ve kaleci Alisson. Hemen bıraktı şimdi. Di Lorenzo. Oradan Gomez. Oradan Martinez.
Çok şey.
Martinez şöyle attı.
Tahmin ettiğimden
Di Lorenzo bıraktı. Diaz. Oradan Martinez atamadı.
Belki başka bir şey yapmalıydım ama
Bu Hendi.
buna da cesaret
Oradan aldı Martinez.
Lütfen
Kaleci Alisson kadar güzel çıktı. Bu maçın adamı kaleci olabilir.
Masal çıktı
Rüdiger. Oradan Antoine Griezmann hop be.
Artık daha bütün hayatı yaşamaya daha hevesliyim.
Oradan Alisson'a şut çekti. Alisson hemen Luis'e bıraktı.
Yeniden yalnız
Luis aldı. Fofana.
karı gibi dolaşacağım.
Fofana'dan Di Lorenzo. Di Lorenzo topu aşırttı. Oradan Diaz.
Umutsuz.
Oradan Diaz. Oradan Martinez aldı topu.
Ama değiştirecek
Martinez attı pası, atamadı.
Gelecek yakın.
Oradan hop be. Antoine Griezmann. Fransa'nın yıldızı. Oradan Fofana aldı. Luis aldı. Oradan ve Luis'e faul yapıldı.
Yeniden yalnız kalacağım.
Hop be. Sarı kart gördü.
Yanılıyorum.
Luis sakatlandı. Luis'e kim alalım?
Hiç bensiz bir şeyler.
Cenk'i alalım.
Korkutucu bir hikaye hayatımı geçirmek istedim.
Luis. Şöyle ileri başlattım.
İstemem yani. O yüzden ne parkta ne de başka bir şeyden bahsetmem.
Oradan Son aldı. Olmadı. Rüdiger.
Çok üzgünüm ama
Fofana. Guameres kaydı yerde.
çok iyi bir insandır. Ben eminim bir başka yolunu bulacağına.
Oradan Antoine Griezmann.
Ayrıca size o kadar minnettar ki.
Oradan vurdu. Gol vuruşu. Hop be.
Bana inanın, o küçük çocuğundan başka bir şey istemezdi burada.
Hop be vurdu arkadaşlar. Alisson şöyle orta yere vurduk Alisson'la.
Sizi sevdiği için, yanınızda kalmak istediği için burada.
Tam oradan Martinez karşılarken Cenk.
Haklısın.
Rüdiger.
Kızım bir süre daha benimle kalacak.
Son.
Ama ondan sonra gidecek.
Martinez olsun. Antoine Griezmann.
Biliyorum.
Oradan vurdu kaleci Alisson. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar.
Harun amca.
Lütfen daha fazla uzatmayalım. Beni anladığını tahmin ediyorum. Şimdi artık müsaade edersen.
Böyle arkadaşlar ve Martinez. Rüdiger. Cenk. Pepe. Son. Atamadık. Belhassani. Oradan Rüdiger. Cenk'e bıraktı. Oradan Pepe. Pepe'den Son. Son gitti şimdi Martinez. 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 Martinez kesti ortaya. Orada birisi var mı? Defans. Orada bir tane arkadaşlar. Orada bir oyuncu vardı da adını bilmiyorum.
Sorun var değil mi?
Pepe. Pepe. Şimdi Gomez olmadı.
Ben diyorum ki acaba doktor mu çağırsak? Hayır. Hayır, Harun Bey çok kızar böyle şeylere.
Rüdiger. Oradan Carbon.
İzin vermez böyle durumlara. Ama haklısınız. Doktor çağırmak lazım.
Martinez, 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 Martinez aradan kaydı. Martinez aradan gitti. Bir tane şut çektik. Olmadı.
Ay sen de ya.
Oradan Morris, Rudiger. Oradan Martinez geldi. Martinez. Oradan pas attı. Son yetişti topa. Son süratli geliyor. Kesti ortayı. Martinez. Ne oldu orada? Korner. Gol vuruşu. Ben öyle pas attım ama top oraya gitti arkadaşlar. Pepe oyundan çıktı. Diaz'da çıkartalım. Gomez girsin. Oradan aşırttık ve geçtik. Of. Oradan son Martinez. Oradan çok güzel Martinez. Oğlum haydi oradan birisi olsun. Kaleye vurmadık be. Pas attık. Olsun olsun. yetmiş dokuzuncu dakikadayız. Ve böyle Lorenzo, Martinez, Belassani, Ibanez, Ramirez, oradan son Martinez. Martinez gidiyor şimdi. Martinez oradan pas attık. Diaz gelişini vurdu. Kaleci Bulhandi. Bulhandi. Buradan Dilara Cenk. Cenk'ten Martinez. Ve offside. Biz de gol yiyebiliriz. O arkadaş da gol yiyebilir. Ve bakıyoruz. Oradan Kökçü kafayı vurdu. Buradan Renner. Rudiger. Oradan ve ikinci yarı bitti. Ve arkadaşlar
Sonunda yapınca tabii.
bakalım pazara ne gelmiş. Kante. Kante alırım. Kante seksen üç değil. Ben seksen üç golcü olabilirim. Cristiano Ronaldo olabilirim. Onu, o seksen bile olsa, yetmiş dokuz bile olsa onu kadroya sokacağım. Neymar'ı sokabilirim. Messi'yi sokabilirim. Ve en iyi on birimiz kim? Arkadaşlar yedi dakikalık video, sekiz dakikalık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize merhaba. Şöyle aldım zaten. Hepinize merhaba. Rudiger'i buradan çıkarttım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.